Bir dik üçgende arkadaşlar. Burası a kare eksi b kare. Burası 2ab. Burası da a kare artı b karedir. Hocam ne demek ya? İyice karıştırıyorum. Karıştırmayalım arkadaşlar. Bakın hemen şunu çiziyorum. Burada AB nedir onu ben size belirteyim. AB nedir? A B'den büyük olmak üzere, A B'den büyük olmak üzere birer tam sayı. O zaman şöyle yazalım. AB elemanıdır Z plus olsun. Bunu yazdık. Şimdi bunun ispatına da girmiyoruz bu sefer. Sadece bir örnek verip geçeceğim. Örnek veriyorum. A sayısı kaç olsun? 5 olsun. B sayısı da 3 olsun arkadaşlar. Gerçekten bunu sağlıyor mu bakalım. Hatta durun. Şurada şeklin üzerine çizelim. 16, 30, 34. Ortak bir böleni var mı bakıyorum. Böldüm 2'ye 8. Böldüm 2'ye 15. Böldüm 2'ye 17. Neymiş?